Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ferited ile beraber arkadaşlar zengin okul vs fakir okul yapacağız. Evsiz olduk arkadaşlar, birazdan milyoner olmaya çalışacağız.
Ben evsizim.
Kardeşim üzülme, tamam, sıkma canını kardeşim, etraftaki çöpleri toplarsan para kazanabilirsin.
<chuckles> Evsizim. Şimdi arkadaşlar çöp toplayacağız ve para kazanacağız.
Bak.
Etraftaki çöpleri toplayalım, hadi başlayalım.
Aynen öyle, sizler de gibi ben ve durmayın. Gördüğünüz gibi ben şunu başlatayım şimdiden de arkadaşlar.
Aa, bu da senin okulun mu? Senin okulun mu burası?
Ne oldu, başlattım bile ben, bak senden önce başlattım oğlum.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şeylerimizi açıyoruz arkadaşlar, taykanlarımızı. Burada yani güzel güzel paralar kazanacağız. Bakın arkadaşlar, bakın bak bak bak, kömürün gelişini gördünüz mü? Hemen şimdi alalım bakalım. 100 liram oldu bile. Oley. Arkadaşlar sizler gibi kanalıma abone olmak bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Vallahi hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Ve yorumlar arkadaşlar 10 artı 22'nin cevabını yorumlara yazın. 10 artı 22 kaç yapar? Arkadaşlar benim 2000 liram oldu bile. Şimdi şunları da açacağız hemen. Ferit senin kaç liran var kardeşim? 0 lira.
Abi sen nasıl bir anda böyle para kastın ya? Oo, çok geride kaldım arkadaşlar.
Ya ben oğlum ben çöpleri bile topladım. Bak 2900 daha oldu arkadaşlar. Güzel güzel, şimdi altınlar bilmem neler hepsi gelsin vallahi arkadaşlar. Zengin olacağım. Buraya var ya kardeşim, buraya öyle bir okul dikeceğim ki aklın hayalin duracak.
Abi sen nasıl böyle zengin oldun ya?
Görürsün kardeşim. Şöyle alalım bakalım. 3000 liram oldu gene arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi duvarları falan da çekeceğim.
Ben çöp toplayarak zengin olmaya çalışıyorum.
Ah, çöpleri de topla bu arada kardeşim. Onlar da güzel para veriyor bu arada. Öneririm yani.
Topluyorum sürekli zaten. Çöpçü oldum tabii toplaya toplaya.
Arkadaşlar vallahi çöpler de güzel para veriyor. O yüzden çöpleri de topluyoruz. Hop 4000 liram oldu. Güzel, çok iyi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan şunları da aldık. 17.000 liram oldu. Şunları geliştir arkadaşlar.
Oh, ben de sana yetiştim arkadaşlar.
Of arkadaşlar bak bak bak, ikili oldu bu.
Yetiştim yetiştim.
Bunları da ikili yaptık mıydı? 10 numara olur. Şimdi birazcık daha para bekleyelim bakalım deadpies ailesi.
Bunları bir yükseltelim.
Kardeşim senin 7200 liran var ama benim daha gelişmiş. Haberin olsun, benden sana demesi.
Oo, bak nasıl geçtim seni. Hop.
Oo geçtin beni. Vallahi geçtin.
Güm.
Tamam ben de seni şimdi geçeceğim.
Hop.
Bekle şu çöpü de alayım şuradan arkadaşlar. Çöpleri de tabii ki topluyorum arkadaşlar yani. Çöpler güzel para veriyor. Bakın yine geçtim.
Çöpleri toplamak arkadaşlar toplumsal görevimizdir. Toplayın bakalım.
Aynen, çöpleri sizler de toplamayı unutmayın. Şunu da şöyle aldık mıydı? 7400'üm oldu. Evet 8500 olsun. Bunları da geliştireceğim arkadaşlar. Var ya efsane olacak. Buraya var ya 10 numara bir tane arkadaşlar böyle çok güzel bir okul dikeceğim. Göreceksiniz. Sizler de bana güvenebilirsiniz. Ana arkadaşlar çöp alma şeyim kırıldı. Acil bana ondan lazım.
Aa, ben yenisini aldım onun şimdi. Taş kılıcını aldım.
Harbi mi diyorsun ya? Arkadaşlar şuna bakın.
Evet, çöpleri şu anda mükemmel topluyorum abi.
Aa, şunu almam lazım. Neyse arkadaşlar bekleyelim bakalım. 8200'üm var zaten. Hop arkadaşlar tamamdır. Şurayı şöyle yapalım. İkili yaptık. Tamamdır. Şuradan birazcık daha al. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buradan 10.000 lirayı bundan aldım. Şuna bakın. Aa, 1000 liraymış lan. 10.000 lira değilmiş. Ben hatta altını mı alsam?
<chuckles> 10.000 zannetti.
Neyse almayayım. Neyse tamam, sıkıntı yok. 41.000 liram var arkadaşlar. Şunu da geliştir. Şunu da geliştir. Hoppala. Bunu da şöyle büyütelim. Tamamdır. Şimdi duvarları çekeceğim.
Ben bir şarkı söylemek istiyorum.
Heh, ne şarkı söyleyeceğim? Ne yapıyorsun sen orada?
Şimdi okullu olduk, sınıfları dondurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Arkadaşlar güzelmiş. Güzel, beğendik. Arkadaşlar Ferit'in bu performansını yorumlardan 10 üzerinden kaç veriyorsunuz yorumlara yazın.
Yorumlarda oylayın bakalım arkadaşlar. 10 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Aynen 35 bin liram var senin oğlum, ne yapıyorsun? Git de biraz harca.
Oğlum ben tasarrufçuyum oğlum, biraz cimriyim kusura.
Tasarrufçusu da benim oğlum benim okulun yanları yapıldı bile yani.
Oo, ben biraz cimriyim, kusura bakma.
Arkadaşlar Ferit harbiden cimri yani, baksanıza benim okulun yanları bitti. Adam da okulu dikecek.
Benimki de bitti, benimki de bitti. Al bak bitti.
10 bin liram oldu.
Al.
Şurayı da kapatalım. Hoppala arkadaşlar birazdan sınıflar falan da gelecek var ya, efsane olacak. Evet arkadaşlar 43.200'üm var. Gördüğünüz gibi 58.000'im oldu.
Oho!
Şuraya şunu yaptık mıydı? Hoppala ikinci kat.
Abi benim okulum efsane oldu. Çabuk gel.
Aha, aha odaları da koyduk. Arkadaşlar sen benimkine bak. Arkadaşlar fena oldu ya. Neyse tamam. Tamam tamam tamam. Of sınıflar da tamam. Okey okey. Her şey güzel. Her şey güzel. Her şey on numara. Şunu alalım arkaya şuradan.
Her şey çok güzel olacak.
Şunu da şöyle al. Tamam çöpleri alalım buradan. Lan oğlum buraya çöp gelip duruyor. Bu ne? Heh tamamdır. Gitti burada ne diyor?
Ben atıyorum o çöpleri. Çocuklara söylüyorum, onlar atıyor.
65.000. Of arkaya çok pahalı ya. Atma oğlum çöp möp sen de. Bir dur be. Allah Allah. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Tamamdır. 65.000 arkadaşlar. Bunlar çok pahalı var ya, daha geliştirmemiz lazım bizim. Böyle olmaz.
Evet abi, bende de 65 binlik var ve yapamıyorum şu anda onları, biliyor musun?
Aynen arkadaşlar, vallahi billahi geliştirmemiz lazım kendimizi. Bakayım okuluna, vay onun da okulu olmuş. Benim de okulum okey. Yani yavaş yavaş gelişiyoruz. Arkadaşlar bayağı bir bekledik. Gördüğünüz gibi 275 binim var.
Abi.
Senin de 242 binim var. Hop 300 binim oldu neredeyse benim.
Evet. Ben şimdi level yükselteceğim dropper'larda.
Arkadaşlar çok güzel geliyorlar.
Bak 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 bak.
Bak bak bak, ikili ikili ya.
Oo.
Hop 300 bin. Şimdi arkaları düzeltelim. Şunu bir çöpümüzü alalım şuradan. Şuraya şunu bir koy. Gördüğünüz gibi tenis sahası koydum. Bir tenis kortu mu ne bir şey koyduk işte oraya. Şuraya bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi şunları şöyle dikelim. Şuraya da şunu yaptık mıydı?
Ben şu an deli para kazanıyorum Metin.
Hoppala. Oğlum sen bana bak bir de var ya arkadaşlar çok iyi şu an ya, mükemmelim. Bak bak bak. Arkadaşlar bahçesi de hazır. Her şey hazır valla.
Oo.
Okul burası da tamam. Daha şimdi ikinci kat var arkadaşlar. Bir kat daha yükseltmemiz lazım. Okul dediğim bu kadar olmaz yani. Hadi bakalım şurayı da yükseltelim. Hoppala. Buraya ne diyor? 18.000. Şunları da aç arkadaşlar. Hop. Aa açamıyorum. 120.000 istiyor. Neyse tamam. Bunları birazdan açacağız.
Oo.
Hop 55.000 bunu aç. Bunu aç. Tamam bunu açalım. Açamıyoruz. Tam 15.000 kaldı. Bunları da yaptık mıydı halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen aşağı inelim. Paralarımızı toplayalım bakalım. Şöyle topla topla topla. Hop 21.000.
Para bizde, şöhret bizde.
Hoppala arkaya vallahi para bizde, şöhret bizde yani deadpies ailesi.
Allah. <chuckles> 55 binim oldu.
Gördüğünüz gibi şöyle de bir hareket yaparım. Bir de şöyle bir hareket yaparım.
Oğlum benimki çok fena para getiriyor. Benimki de gelsene. Baksana oğlum, 80 binim oldu.
Oha nasıl yapıyorsun?
Oğlum çok fazla para veriyor benimki.
Oğlum seninki harbi fazla veriyor.
Para bizde, şöhret bizde.
İkinci katı dikmeye başlamamış. İyi arkadaşlar.
Sende ne var Metin söyle.
Kardeşim para vallahi bizde de var. Haberin olsun yani. Hiç öyle şeyler deme.
Göreceğiz göreceğiz. Bak ikinci kata nasıl dikiyorum bak izle şimdi.
Göreceğiz kardeşim.
Ama dikemedim.
Dikemezsin. İkinci kat öyle ucuz değil. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 330.
<laughs>
Aa bak benim o 347 benim oldu. Senin de bak 337 bin. Şu an arkadaşlar peş peşeyiz.
Bak şimdi nasıl geçiyorum bak şimdi. Geçtim.
Hop şuraya alsam geçtin de kral. Ben de yani gittim şeylerimi geliştiriyorum. Haberin olsun yani.
Hocam sen göreceksin şimdi bak üst katta bak şunları geliştireyim.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım şöyle aşağı inelim. Daha duvarlar muvarlar var ya.
Hop ikinci katı. Abi ben ikinci katı geliştirdim abi.
Abi ben çoktan geliştirdim ikinci kez. Günaydın yani sana. Of, 90 bin bir anda geldi. Ulan nasıl? Oha, 100 bin oldu. Arkaya gördüğünüz gibi bin bin geliyor artık. Çok fena bir para akışı var yani okulumda.
Oo.
Hoppala, 106 bin oldu. 116 bin oldu.
Benim okulumun ismi bu arada Ferited School.
Frightened School mu? Benimki de deadpies School arkadaşlar. Hadi bakalım. Yukarı çıktım o zaman.
Tabii.
140 bine ne var? Hiçbir şey yok abi. Bu ne? 150 bine bu var. Oğlum çok zorlaştı lan.
Harbiden 150 bin az para geliyor lan. Evet bayağı zorlaştı abi.
Arkadaşlar bayağı zorlaştı. Beklememiz lazım bu yüzden. 140 baksanıza, 150 bin olamıyorum yani. Kafayı yiyeceğim. Şunu da şöyle aldık mıydı? Hop, 221 binim var arkadaşlar. Şu anda 221 binim var gördüğünüz gibi. Tamamdır. Oğlum sana ne oldu?
Oo 350 binim var. Ben deli zengin oldum oğlum.
Arkadaşlar Ferit'e bak ya. Zengin oldu. Vallahi zengin oldu.
Ben bu işten parayı kırdım abi.
Arkadaşlar bu işlem harbi parayı kırdı. Yani bayağı bir milyoner oldu. Neyse biz de milyoneriz. Sıkıntı yok. 270 binim var şu anda. Birazcık daha toplayayım arkadaşlar. 300 bin olsun, yukarı çıkacağım. Daha onları geliştireceğim ya. Oo var.
Abi benim bu arada sınıfım gelişti. Sınıfımı yaptım. Sadece şeyim kaldı. Conveyor'ım kaldı.
Kardeşim hoppala, ikili yaptım arkadaşlar. Nasıl? Şimdi var öyle bir para akacak ki bekleyelim bakalım. Arkadaşlar bir tane daha aldım. 475 binim var.
<laughs>
Of of, bekliyorum bekliyorum alıyorum.
Of ben abi direkt geliştirdim. Direkt geliştirdim abi.
Kardeşim sen vallahi okulu bitmiş sayılır arkadaşlar Ferit'in ya. Şurayı da açalım biz.
Benim işte diyorum ya işte biz conveyor'ım kaldı.
Şurayı da aç. Tamamdır. Arkadaşlar bizim de gördüğünüz gibi daha hızlı para akışımız var. Onunki o kadar hızlı akmıyor. Haberiniz olsun yani. Bizimki biraz daha hızlı açıyor çünkü bunların hepsini geliştirdim ben arkadaşlar bu fabrikayı.
Dur bekle geliyorum okuluna abi.
Şimdi kardeşim okuluma gelmesen ya.
Bekle bekle bir geliyorum şu anda okuluna. Geliyorum abi şu an.
Kovarım seni, gelme okuluma.
Geldim okuluna şu an geldim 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 abi geldim.
Öğrenciler geliyor buraya kardeşim. Gider misin?
Ben öğrenciyim abi öğrenciyim ben abi öğrenciyim abi.
Git. Öğrenci misin? Yani buyur.
Abi sen çok noobsun noob okulu. Daha gelişmemişsin.
Harbi mi diyorsun?
Allah çarpsın.
Arkadaşlar çok pahalı ya. Nasıl geliştireyim böyle? Yani beklememiz lazım. Yapacak bir şey yok Ferited.
<chuckles> 10 yıl beklemen lazım.
Vallahi arkaya alalım şunu. Hop, 220 bin daha geldi. Şunu da aldık. Neyse biz şimdi etrafını kapatma odaklı oynayalım birazcık arkadaşlar. Şu etrafı artık bir kapatalım yani, yeter. Tamamdır. Şuradan şöyle bir tane. Gördüğünüz gibi 150 bin dolar burayı açtık. Gördüğünüz gibi 4 duvarı da kapattık sayılır. Az kaldı. Arkadaşlar uzun beklememin sonucunda gördüğünüz gibi 700 bin liram oldu. Allah, yukarı çıkalım hemen hepsini düzeltelim arkadaşlar.
Oy Metin milyarder ve milyoner oldu ikisi birlikte.
Ya milyarder milyoner hepsi oldum arkadaş ben ya. Şurayı şöyle koy, tamamdır. Okulumuz arkadaşlar üstü de kapandı artık. Şuraya tabii ki odaları da koyalım. Hoppala, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da bir öğrenci yeri oldu. Yine sınıflar oldu şurada. Bunu da geliştir şöyle. Hızlansın biraz daha arkadaşlar. 350 binim kaldı. 325 bine de bunu... Aa, yok, o senin paranmış. Ben kendi param zannediyorum onu. Neyse önemli değil. Şuradan bir tane daha aldık. 265 bin. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi para artık çok hızlı geliyor. Bak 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 bak. Oy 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 oy, gelişe bak. Derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu Ferit. Senin bitti mi?
Oo akıyor vallahi akıyor bu maşallah bu gece akıyor.
Akıyor vallahi maşallah arkadaşlar. 330 bin oldu.
<chuckles>
Şimdi yukarı çıkalım hemen öbürünü de geliştirelim. Sen ne yaptın? Sende durumlar ne?
Kanka benim 420 bin dolarım kaldı. 420 bin dolar sonra oyun okulum bitiyor, müdür oluyorum.
Hocam benim de hocam benim de. Ama sen benden daha öndesin. Olmadı hocam, yakışmadı. Neyse şöyle bunları hemen alalım arkadaşlar. Bekleyeceğiz bakalım birazcık.
Hocam ben bir çılgınlık yaptım. Çöp toplama şeyinin ikisini de aldım.
Çöp toplama şeyleri ne?
Çöp toplama şeyleri var ya aşağıda.
Neyleri var? Makinesi falan mı var?
Hani var ya elmas ve altın. Ha bak bu işte, bunları da iki tane alsana bak.
Yok hocam ben almayayım, sağ olun. İlk ben milyoner olacağım hocam.
<laughs> Yanlış 100 binim gitti. <laughs>
Arkadaşlar vallahi billahi almayacağım ben, 100 binmiş. Oo ben de diyorum niye bu geriledi? Arkadaşlar niye geriledi Ferit'in belli oldu.
Kanka bir tıklayayım. Üzerine bir yürüyeyim dedim. Bütün param, bütün birikimim gitti.
Şimdi çöp mü topluyorsun kardeşim öyle? Bakıyorum da çöp topluyorsun.
Evet, çöpçü oldum.
Aa şunu da topla. Gel gel.
<laughs>
Gel burada da var çöp gel. Ah bunu da al.
Alıyorum alırım abi. Evsiz oldum. Kendimi evsiz yaptım bilerek.
<laughs> Arkadaşlar bizim okulumuz da 10 numara oldu var ya, tam bir milyoner okulu oldu. Şimdi şunu da hemen gidelim alalım birazcık da. Hop kaç oldu? 265 bin. Oğlum bana ne ara yaklaştın?
Ya.
Oha seninki hızlıymış. Neyse bakalım kim ilk kim milyoner olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 420 bin dolar istiyor.
Abi ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım.
Benim 300. Aa senin 350 bin doların var. Olamaz. Olamaz.
Abi geçiyorum, geçiyorum.
Arkadaşlar tamamdır. Hop geçtim.
Geçiyorum, geçiyorum abi, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Hadi hadi. Hocam hayır geçemeyeceksin. Hocam geçemeyeceksin şu an ucu ucuna.
Hayır, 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 geçeceğim, geçeceğim.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Hadi büyük vs, büyük vs, büyük vs.
Hop ben gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum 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 gidiyorum. Hop açtım hocam. Açtım gitti. Kazandım.
Oh, abi yapma ya.
Ucu ucuna. Ucu ucuna ben kazandım ama arkadaşlar Ferit'in de hakkını yemem.
Bak şimdi ben de açtım.
Baş başaydık.
Abi yapma ya.
Evet Ferit de bitirdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videomuz da böyle oldu. Artık videomuzun da sonuna gelelim. Hıp hızlı geliyor paralar gördüğünüz gibi. Bak nasıl 100 bin gelmiş bir anda. Şuna bak nasıl geliyor arkadaşlar ya. O zaman sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın.
Oğlum milyoner olduk lan.
Hadi bakalım arkadaşlar hepinizi seviyorum.
Tıkla tıkla tıkla.
Hoşçakalın. Tıklayın bakalım deadpies serisi ne duruyorsunuz ya?
Hoşçakalın.
Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Tıklayın şunlara. Hadi kalbimi kırıyorsunuz.
Tıkla tıkla tıkla.
Hoşçakalın ve görüşürüz.